Evet, şimdi gördüğünüz gibi gene bu hesaba sakın şuna sakın basmayın. Burada Facebook kullanıyorlar. Buna basarsanız direkt hesabınız gider. Onu ben öncelikle söyleyeyim. Hesabınız gider. Şimdi biliyorum hesap hesabınız gider. Buradan Facebook'unuzu direkt buraya yazıyorsunuz. Ondan sonra hesabınız gidiyor. Direkt bağlıysa, direkt computer'a bağlıysa direkt direkt Facebook hesabınız gidiyor. Hesabınız gidiyor yani. P U B G Mobile hesabınız gidiyor yani. Çalıyorlar yani. Yani böyle yalanlara inanmıyorum.